Aha. Caitlyn'in girdiği şeye bakar mısınız? Oo, karşıya bakar mısın? Full troll lan karşısı. Oğlum biz gene normal oyuna mı girdik?
Hayır ya, normal yine dereceli.
Oğlum bu nasıl dereceli lan?
Ama adam biliyor yani flash'ta da olmadığını, flash'a ihtiyacımız yok falan gibilerinden konuşuyor.
Yarram yok amına koyayım. Flash'a ihtiyacı. Bu ne yapıyor?
E, yürüyeceğiz.
Niye bu?
Karşı taraf full A D değil mi?
Değil.
Ay, ama
Ammo bir A P vurur ama o da tank çıkar diye düşünüyorum. Gökhan gir ha. Kafana göre gir. Şey yapma.
deney yapabilecek misin?
Sen amına bile korum onu.
Seko. Son deney.
Yavrum. Buna da gir. Tamam geri kaç.
Yok siktir.
Adamların sıçrası yok oğlum. Kaf- gir kafana göre. İttirmemiz lazım. Tamam geriye. Büyüyü al. Büyüyü al. Çok güzelsin. Base atacağım.
Kule altı Seko. Bekle bekle bekle.
Base atacağım. Base atacağım. Be. Çok uzaktayım.
Allah!
Gökhan var ya dinlemiyorsun.
Oğlum niye demeye çıkmadın? Kule bendeydi.
Dinlemiyorsun babacım beni. Ya kule sende olması önemli değil. Dinlemiyorsun yavrucuğum beni ya. İnatlaşıyorsun benimle, arkandan gelmeye çalışıyorum ben de senin. Buraya şey attı. Varil attı. Demeç yeme varilden. Al iki tanesini. Üzerine ne varsa. Büyüyü alabilirsin.
Daha şeye dolmadı.
Doldu doldu. Altında var. Totem attı. Ben totem atacağım ona. Bekle. Gir istediğine. Bak adam burada. Gir abi ona. Karşıda Garen.
Garen geldi.
Garen geldi.
Devam ediyorum.
Garen dönecek büyük ihtimal.
Dönsün, sıkıntı yok, keseriz şu an. Manası yok. Aman. Alpi de bize yakın.
Ben oraya gelene kadar biter ama fight, ona göre oyna.
Bunun heal'ı çok çabuk dönüyor ya.
Vardır bir şey, bilmiyorum.
Bak gittim ben, canım yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Fark ettin mi sakın?
Ne yavrum? Ay ananın amı be.
Heal'ı.
Ya şaka mısın sen? Kuleyi kes amına koyayım ya. Bir kere vurduk diye amına koyayım. Üç kere hit vurdu bana ya.
Herkes S S veriyor, bir şeyler oluyor ama.
<laughs> Yok yok, sadece Yone veriyor abi. Gökhan abi bitiririz de.
Hı?
Oğlum bak karşıdakiler manyak gibi amına koyayım. Tırsmayacak gibi mi? Büyü de alabilirsin Gökü. Gökhan girebilirsin. Şov yaparız. Niye bu kadar troll oynuyorlar acaba? Kesin var ya chatte bir bok oldu.
Bilmiyorum.
Herkes trollemeye başladı ondan sonra.
Bence hepsi arkadaş bunların. YouTube'dan izle dedi çünkü. Yani Google'dan arat dedi, bu combo kombosu varmış galiba.
Nasıl combo olacak oğlum bunun? Önden Amumu girecek. Tamam.
Öyle de Arif'in
O girdi. E, sanmıyorum. Ya en fazla Amumu, e, Gangplank ve Twitch combo yapabilir. Diğerleri çok bir komboluk muhabbet yok. Gökhan gir gir. Ne, ne istiyorsan gir.
Bunların kombosunu olmasını sikerim.
Bana koyayım. Bedavadan oyun veriyorlar bize. İyi oldu.
Güzel güzel.
Vallahi benim için iyi oldu. Garen gelirse bitkinliğim var. Yoki. Atma atma. Beyaz şuradan X P al. Altındakileri de şey yap.
Eren geliyor.
Attım. Yakala. Devam et. Devam et.
Ya, Allah. Bu dönmedi.
Tamam, çok güzelsin.
Kim geliyor burada?
Kimse gelmiyor.
Bilmiyorum. Burada ward var ama.
Ha, tamam kestim. Kule altı bir tane daha girer miyiz?
Gel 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 gireriz abi gel.
Girmeyiz.
Öyle gözükerek gelme ama yavrucuğum.
Orada totem var ama ona göre oynayayım.
Burada yok abi. Ha.
Orada var.
Tamam abicim sakin ol.
Ben oynarım ha.
Tamam.
Ama orada hala gözüküyorsun.
Adamları bekliyorum. Burada.
Evet yavrum, minyon görmüyor musun ya gözünün önünde? Totem attı yükseltme gene buraya. Gir istediğin zaman. Gir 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 gir.
Nasıl kaçayım?
Fıtı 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 fıtı. Al onu da.
<laughs>
Ya buraya ben totem atmaya gidiyorum. Oğlum bu takım ne böyle ya? Şaka mısınız? Gel kuleye alalım.
Hayret lan sola kaçmadı.
Ne yapıyor la bu? Oo, oo. Gir iki. Bu da bana... Öl. Tamam, rahat ol bende. Ya cidden mi ya? Alp'i niye hiç ejder almıyorum bebeğim?
Uğraşıyorum abi.
Gelsene. Baksana her yerde bizim wardımız var.
Şunu ben attım. Aklınızda bulunsun.
<laughs> Oğlum manyak bunlar ya. Garen gelip sadece ulti atıp kaçıyormuş. Ne gülerim ha. Köpek gibi de oynarsınız.
Ben.
Oynarsınız ya. Neyi kesemeyeceğim? Adamlar sanki damage var.
Kaçmış. Bir de gitmiş.
Serkan geliyor amma geliyor.
Gelsin gelsin gelsin, sıkıntı yok.
Geliyoruz oraya. Biraz bekle.
Hadi be. Oh oh.
elliydi ama o.
Oğlum o kadar. <laughs> Ben <laughs> Garen'in geleceğini hiç düşünmedim ama söyleyeyim mi?
Geldi.
<laughs> Garen gelmeseydi orada alırdım hepsini. Garen susturdu beni. Baba Alp <laughs> Alp'i gıdıkladı.
Harbiden bana atıyor ultiyi ya.
Bir de baba bak. Çıktı iteme bak. Amma gördünüz.
Hiç burada ha.
Ha, piç burada. <laughs> Piç burada. Yakalayın onu. <laughs> Gökhan'a bak. iki versus bir yapıyor. Alp'i?
Ha, oha. Ne oldu öyle?
Alp'i? Bu burası Alper'e yazar. Burası Alper'e yazar. Burası Alper'e yazar.
Yo, bana yazmaz burası da.
Gir gir Seko gir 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 gir. Çok güzel.
Uf. Uf. Burası Alper'e yazar. Alper gir.
Ya konuşma gel.
Gir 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 gir.
Lan bana vuruyor. Kuleye vurun, kuleye vurun, kuleye at.
Kuleye vuruyorum oğlum işte. Başı neye vuracağım orada? Az öncesinin cezasını aldın. Gökhan'ı öldürttün orada.
Ah, ben A D'ye döndüm abi. Şimdi şey A P'ye.
A D'ye döndün. Tamam. A D'ye dön.
Moruk. Oyunu vermeyelim. Büyük konuştuk çünkü.
Ya oyunu vermeyiz ya.
Bu saatten sonra oyun dönmez de.
Bu saatten sonra sikerler ne oyun dönü.
Ya.
Gir ona gir gir.
Görmüyor musun abi?
O fıtı fıtıya gir.
üç level fark var.
Ben burada bekliyorum. Şuraya atayım da.
Git git karını. Öldü adam.
Q'su geçsin. Hadi be.
Gördüm.
Yo. Tamam ki.
Ha. Ama seni kurtarırım oradan.
Hadi.
Çevir çevir. Pentayı ver. Ver pentayı. Al oraya.
Biraz kötüydü be kanki o. İnce ince Yasemince.
Vereyim sana penta.
Yok verme verme alamam artık. Bitti bu saatten.
Gel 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 alırsın.
Oh. Hadi.
Gel lan.
Geldim abicim. Geldim de vermez bu adamlar da oldu oğlum.
Olsun.
Ha. Şey pentası diyorsun yani.
Teselli pentası.
Teselli. Dur dur ben şunları keseyim mi? Yeter daha.
Kes be beni yorma. Ha,
Ölmeyin lan orada.
gel gidelim. Ölün lan ölün. Ölün lan ölün. Gidelim penta alacak şimdi Serkan abi.
Vereceğim mi?
Vereceğim gel.
Söz mü?
Benim tutmuştur öldürecek onu.
Biz gidene kadar, biz gidene kadar gelir bu. Gel gel. Aa, kaçtı ki adamlar.
Görmüyoruz ya orayı, o yüzden de girmiyorum.
Tam gel üste gel.
Geldim.
Attım. Gel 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 buraya gel.
E diğerleri nerede?
Gel yukarı gel. Yukarı gel. Yukarı gel.
Yoklar. Pentamı verin lan. Aa, aşağı inmişler. Alpi.
Oha.
O yüzden bekleseydik keşke.
Abi yukarıdaydı bunlar. Base attılar büyük ihtimalle korkudan.
Sıçramıyor ki, yanına yetişemem. Ona göre oyna.
He ölmem ki burada abi. Şeyim de var.
Pasifin de mi var?
Pasifim de var ya.
Hı.
Baksana burada hasarım.
Adamlar doğuyor Alpi. Adamların doğmasını bekleyeceğiz.
O zaman bekle item alım geleyim. Dur şunların ikisini kes.
Hayır hayır, şimdi şimdi şimdi.
Şunların ikisini kes.
Şimdi kesemeyiz kesemeyiz kesemeyiz. Oh. Kesermişiz lan.
Geliyorum ben geliyorum.
Bekleyin.
Oynuyorum.
Oynarız tabii ki de. Ayıp ediyorsun.
Oynayacağız oynayacağız.
Şimdi değil şimdi değil. Biraz daha açılmalı. İçeri gireceğiz. İçeri gireceğiz şimdi. Bekle birazcık daha.
Benim şeyim var. Ben tanklarım şey. Oha.
Tamam.
Kim attı onu amına koyayım?
Zoe.
Ben gireyim mi?
Gir. Gir gir istediğin, istediğin gibi gir.
Şeyim var.
Hah.
Abi bu niye böyle saçma sapan atıyor bugün?
Bilmem.
Geldim bak tuttum bu ikisini. Al bu ikisini sen. On- Ondan sonra bak yakaladım Kate.
Ver pentayı.
Bak gel buraya gel. Gel.
Geliyorum.
Bunu da.
Aa!
Aha.
Alamadım. Çok kule altı girdik. Atladım mı? Tamam varmış dur. Şunu kesiyorum. O nasıl bir maç ya? Gir Göki.
Bak şey aldım. Can için. Ona göre oyna. Tamam mı?
Ya.
Erdem Işığı diye bir şey var ya. Can basıyor sizi. Can yeniliyor. üç yüz on üç can yeniliyor.
Tamam bekle. Bir base atalım.
Ben de atayım ayakkabı alayım artık.
Al ayakkabıyı. Hadi gidelim. Ben full itemim. Bundan sonra üzerim.
Mavi mavi şişem diyor. Ben direkt basalım gidelim şeyden.
Bas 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 bas. Yazalım mı? üç versus.
He, troll her zaman kaybeder he. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gökhan gir.
Bak şimdi gel.
Ultiyi de bastım.
Tamam bende bende.
Ultiyi de bastım.
<laughs> Adamsınız lan.
Penta
Adamsınız lan. <laughs>
Ben niye şey atamıyorum ya? Ha, benim benim şeyimmiş lan.